Herkese merhaba arkadaşlar. Kamera için telefon almayı düşünüyorsunuz ve önceliğiniz kamera ise kesinlikle doğru videodasınız. Bu videoda dört adet kamerası güzel, hatta belki bir tane sürpriz daha olabilir, beş adet telefon konuk alacağız ve her fiyat bandında en iyi kameralar hangi telefonlarda birazcık bunları konuşmaya çalışacağız. Sizlerden ricam bu telefonların hepsini kendi bütçelerimle aldığım için bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aşağıya da bir sorunuz varsa kesinlikle sorun, gerekiyorsa bütçeniz ne kadar, hangi amaçla telefon kullanacaksınız onu yazın. Ben size en uygun telefonu öneririm. Bir de bütçesi olan arkadaşlar için aşağıya katıl butonu bırakıyorum. beş lira arkadaşlar, fazla değil. Destek olmak için katıl butonuna katılabilirsiniz. İlk telefonumuzla başlayalım. Ardından sırayla pahalıdan ucuza doğru gideceğiz. Bence kamerası en iyi olan telefonlardan bir tanesi Xiaomi on dört T Pro arkadaşlar. Yani bu fiyat bandlarında alabileceğiniz telefonların başında geliyor. Eğer önceliğiniz kameraysa kesinlikle Xiaomi on dört T Pro'ya bakmanız gerekiyor. Teknik özelliklerine hızlıca bakacak olursak ekranı altı nokta altmış yedi inç AMOLED bin iki yüz yirmiye iki bin yedi yüz on iki çözünürlüğünde, dört yüz kırk altı P P I piksel yoğunluğu, yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı var. dört binli tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor. yüzde seksen dokuzda ekran gövde oranımız var. Kamerasının yanı sıra ekranı da çok iyi. Yenileme hızı yüz kırk dört hertz. Bu segmentteki bütün telefonların neredeyse yenileme hızları yüz yirmi hertz. Burada yüz kırk dört hertz, dört yüz kırk altı P P I ve dört binli tepe parlaklıkla ekranda kesinlikle çok iyi. Pilimiz beş bin miliamper, yüz yirmi watt'a kadar hızlı şarj edebiliyorsunuz. Pil bir günü rahat çıkartıyor. İşlemcimiz MediaTek Dimensity dokuz bin üç yüz Plus üç nokta dört gigahertz sekiz çekirdek dört nanometre bir işlemci. on iki gigabayt RAM'i, beş yüz on iki depolaması var. İşlemci çok iyi, uygulama açılış hızları çok iyi, uzun ömürlü bir telefon olacağını düşünüyorum ama Xiaomi on dört T Pro kesinlikle oyun oynayan kişiler için değil, önceliği kamera olan kişiler için. Çünkü oyunlarda ısındığını söylememiz gerekiyor arkadaşlar. İşte kamerası da elli megapiksel bir altı diyaframa sahip birinci kamerası, ikinci kamerası on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, üçüncü kamerası da elli megapiksel iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Ön kameramız da otuz iki megapiksel iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Hem arka hem ön kameranın çekim kalitesi çok iyi. Gündüz ve gece performansları gerçekten iyi. Kamera stabilizasyonu, lensler arasındaki geçişler ve her modu bence çok güzel çalışıyor. Yani çok fazla para vermek istemiyorsanız ve kamerası iyi bir telefon istiyorsanız kesinlikle Xiaomi on dört T Pro'yu tercih edebilirsiniz. Hem video, hem fotoğraf, hem portre, hem geniş açı, hem de mikrofon kalitesi gerçekten çok iyi. Bunun yanı sıra ekranı ve işlemcisi de gayet güzel. Bu yüzden listenin başına on dört T Pro'yu yazdım. İkinci sırada yeni çıkan ve kamerasıyla işlemcisiyle yine çok ön planda olan bir telefonu yine anlatmamız gerekiyor. Honor dört yüz Pro arkadaşlar. iki yüz megapiksel yapay zeka destekli ultra net kameramız var. Görüntüleri, live foto özelliklerini artık Honor dört yüz Pro'da kullanabiliyorsunuz. H D hareketli fotoğraflar çekebiliyorsunuz. altı bin miliamper pili var. Oldukça bence hafif, Ekran tasarımı, tasarım genelde zaten kişiseldir. Buna çok değinmek istemiyorum ama benim hoşuma gitti. iki yüz megapiksel ana kamera, on iki megapiksel ultra geniş açı, elli megapiksel telefoto, elli megapiksel de selfie kamerası var. Kameraların hem lensleri çok iyi hem de diyafram değerleri düşük olduğu için, üstüne bir de yapay zeka desteklediği için yine bu fiyat bandına alabileceğiniz en iyi kameraya sahip telefonlardan bir tanesi bence Honor dört yüz Pro arkadaşlar. Zaten çektikleri fotoğrafların burada elli x'e kadar kaliteyi bozmadığını görebiliyorsunuz. Yapay zeka desteği bir birçok özelliği yanında getiriyor. Bakın altı x'e kadar portre fotoğraf çekebiliyorlar ve yapay zeka sayesinde bunu işliyorlar. Bence bu çok güzel bir özellik. Yani yapay zekayı kamerada kullanmaları büyük bir avantaj olarak düşünüyorum. Bunun yanı sıra tabii ki ekranı da mükemmel. beş binli tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor. dört yüz altmış P P I piksel yoğunluğu, iki bin sekiz yüze bin iki yüz seksen çözünürlüğü, yüz yirmi hertz yenileme hızı ve aynı zamanda yapay zeka destekli bir ekranı var. Sahneye göre renkleri çok iyi ayarlıyor. Parlaklık değerleri çok iyi. Ekranın boyutu, çözünürlüğü, nit değeri, tepe parlaklığı bence çok iyi arkadaşlar. Üstelik yüksek performans verdiği için yüz yirmi hertz'i oyunlarda yüz yirmi F P S değerlerine çıkarak hissedebileceğinizi düşünüyorum. altı bin miliamper pili bir günü çok rahat çıkartır. Eğer çok böyle standart hiçbir şeyle uğraşmayan bir kullanıcıysanız iki güne kadar gidebilirsiniz bu pille. Çünkü Snapdragon sekiz Gen üç Amiral gemisi işlemciyle geliyor. Şimdi amiral gemisi işlemciler Snapdragon tarafında ikinci elde satarken de çok büyük iş yapıyor. Ayrıca birçok yapay zeka özelliğini de destekliyor. Yani Honor dört yüz Pro'nun ekranı, işlemcisi Snapdragon sekiz Gen üç ve bu işlemci sekiz çekirdekli bir işlemci arkadaşlar. on iki gigabayt RAM'i, beş yüz on iki depolaması var. Bunlar gerçekten çok iyi özellikler. Arkada iki yüz elli ve on iki olmak üzere üç tane kamera. Ön kameramızda elli megapiksel. Bu da çok güzel. Ayrıca video çekim kaliteleri dört K altmış F P S'e kadar çıkabilmeniz, bunların hepsi çok iyi değerler. Ve önemli olan tabii ki stabil video çekmesi. Yapay zeka desteğini böyle yapay gözükmeyen fotoğraf işlemesinde kullanabilmeniz. Biliyorsunuz bazı fotoğraflarda yapay zeka desteği var ama bazı telefonlarda yapay zeka desteği var. Özür diliyorum. Fotoğrafı işledikten sonra sanki böyle çizgi film karakterine dönüyorsunuz. Onlar hiç hoşuma gitmiyor. Özellikle güzelleştirme modu falan. Burada bu işi gayet iyi yapmışlar. Pilimiz de altı bin miliamper ve yaklaşık yüz watt'a kadar hızlı şarj olabiliyor. Honor dört yüz Pro'yu bütün özellikleriyle kesinlikle çok iyi buluyorum ve alacak arkadaşlar kamerası için Honor dört yüz Pro'yu tercih edebilirler. Birazcık daha telefona az para vermek istiyorum. Önemli olan yine benim için kamera diyorsanız tabii ki S yirmi dört Fan Edition'ı bu listeye eklememiz gerekiyor. S yirmi dört Fan Edition'ın hem gece hem gündüz kamera performansı gene güzel. Honor dört yüz Pro'nun diğer telefonlara nazaran farkı da şu, geçmeden söyleyeyim sizlere. Honor dört yüz Pro'yu hem oyun için kullanabilirsiniz hem kamera için. Çünkü işlemci ve RAM miktarı güzel, soğutma sistemi de iyi çalışıyor. Fakat on dört T Pro ve S yirmi dört Fan Edition direkt kamera odaklı almanız gereken telefonlar. altı nokta yedi inç dinamik AMOLED, üç yüz seksen beş P P I ekranı, yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip, iki bin nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyoruz. yüzde seksen sekiz ekran gövde oranımız var. Ekranı bence güzel. Değerlere çok takılmayın. P P I değerleri bazen ön yargılı olabiliyorsunuz ama ben canlı, akıcı ve gayet renklerini güzel buluyorum. Bazı insanlar çerçevelerinden biraz rahatsız olmuşlar ama benim için açıkçası gözüme batmayan bir önemli bir şey gibi gözükmedi. Yani benim gözümü çok tırmalamadı. Pilimiz dört bin yedi yüz miliamper, yirmi beş watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Bu telefonun en büyük eksisi kesinlikle pili. Eğer oyun oynayacaksanız dediğim gibi kesinlikle uygun bir pili yok. Pili çok hızlı gidiyor. yirmi beş watt değil, en azından doksan watt'a kadar hızlı şarj olması gerekiyordu diye düşünüyorum. İşlemcimiz Samsung'un Exynos iki bin dört yüz E işlemcisi, üç nokta bir gigahertz on çekirdek işlemci, dört nanometre ve sekiz gigabayt RAM'e iki yüz elli altı depolamaya sahip. İşlemcinin uygulamalara aşış hızları çok iyi. Aslında uygulamalarda ve oyunlarda en başta verdiği performans da çok iyi. Fakat oyun oynayan kişiler on beşinci dakikadan sonra elle hissedilebilir bir sıcaklığa ulaşacaklar ve bu durumda pil de çok tüketiliyor. Bu yüzden oyun odaklı değil fakat günlük kullanım ve kamera olarak bence gayet güzel bir işlemcisi var. Yani işlemcinin uzun ömürlü olacağını düşünüyorum ama sekiz gigabayt RAM'in üç sene sonraki performansını tabii ki bir test etmek gerekiyor. Şu an için bir sorun teşkil ettiğini düşünmüyorum. Kamera kısmında elli megapiksel bir sekiz diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, üçüncü kameramız iki, sekiz megapiksel iki nokta dört diyaframa sahip, ön kameramız da on megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip. Hem ön hem arka kameranın kamera performansı gerçekten çok iyi. Gündüz çekimleri çok iyi, gece çekimleri çok iyi, fotoğraf, video kaliteleri gayet iyi. Kamerayla yürürken bile video çekseniz gayet stabil bir video çekiyor. Mikrofon kaliteleri çok güzel ve aynı zamanda işlemcisi sayesinde birçok yapay zeka özelliğini desteklediği için çektiğiniz fotoğraflarda daha sonradan oynamalar da yapabiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel bir özellik. otuz bin liraların üstüne çok çıkmak istemiyorsanız fakat kamera sizin için önemliyse kesinlikle S yirmi dört Fan Edition'a bakmanız gerekiyor. Burada dediğim gibi on dört T Pro ve S yirmi dört Fan Edition kamera konusunda çok öndeler. Honor dört yüz Pro hem kamera hem de oyun olarak düşünülebilir. Çünkü Honor dört yüz Pro'nun işlemcisi ve RAM miktarı oyunlar için de müsait. Fakat ben olsam yine Honor dört yüz Pro'yu direkt olarak kamera için düşünürdüm. Yani oyun öncelik olarak değil fakat kamera öncelik olarak tutarsanız telefondan çok daha memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Bu fiyat bantlarında en iyi performansı veren kamera olarak kesinlikle bu telefonlar arkadaşlar. Birazcık daha aşağı fiyatlara indiğimiz zaman, yani telefona çok fazla para vermek istemiyorum ve tek önceliğim kamera diyorsanız burada oyundan tamamen feragat ediyoruz ve Honor dört yüz serisine giriş yapıyoruz. Honor dört yüzde iki yüz megapiksel ana kameraya sahip, altı bin miliamper pili ve yine H D hareketli fotoğrafları destekliyor. Kamera performansı çok iyi. Tasarım yine kişisel bir şeydir. Renkler kişisel tercihtir. Bunlara değinmeyeceğim. Arkada iki yüz on iki ve elli olmak üzere üç adet kameramız var. Yine ön kameramız da gayet iyi işler çıkartıyor. Burada da yapay zeka destekli çekimler sayesinde birçok fotoğrafı çok güzel ve net bir şekilde çekebiliyorsunuz. Honor dört yüz direkt olarak bence fiyat performans bir telefon. Özellikle telefonda kamera sizin için önemliyse kesinlikle tercih etmeniz gereken telefonların başında geliyor. Telefonun ekranı yine beş bin tepe parlaklığına sahip, dört yüz altmış P P I piksel yoğunluğu, iki bin yedi yüz otuz altıya bin iki yüz altmış dört çözünürlüğü, yüz yirmi hertz yenileme hızı var. Yapay zeka desteği sayesinde telefonun ekranı da çok iyi. Ben ekranından, kamerasından ve genel olarak pil performansından çok memnun kalacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Burada önceliğiniz ama oyun değil, kesinlikle kamera performansı olacak. altı bin miliamper pili, seksen watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Snapdragon yedi Gen üç mobil platform, yani işlemci ile birlikte geliyor. yedi Gen üç iyi bir işlemci.
Oyunlarda tabii ki akıcı bir performans ve yüksek bir performans verebilir. Fakat ben olsam Honor dört yüzü direkt oyun için değil, dediğim gibi kamera odaklı düşünürdüm. Çünkü her ne kadar iyi bir işlemci olsa da sekiz gigabayt RAM'li versiyonunu alırsanız oyunlar için maalesef çok yüksek bir performans alamayabilirsiniz. Bence daha uzun ömürlü olsun ve birazcık daha uzun dayansın istiyorsanız, oyun da ekleyecekseniz bunda on iki gigabayt sürümlü versiyonunu almanız gerekiyor. Yani Snapdragon yedi Gen üç işlemcinin yanına on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı depolama eklerseniz daha çok oyunu da tercih edebilirsiniz. Fakat dediğim gibi yine benim için Honor dört yüz kamera bazında bir telefon. Ekran altı nokta elli beş inç, çözünürlük değerleri gayet iyi ve bunun yanı sıra arkada iki yüz ve bunun yanı sıra arkada iki yüz megapiksel ve on iki megapiksel olmak üzere iki adet kameramız var. Ön kameramızda elli megapiksel iki nokta sıfır diyafram değerine sahip, pilimiz de altı bin miliamper. Yani hem pil performansı, hem kamera performansı, hem ekran performansı gerçekten çok iyi bir telefon. İşlemci tarafında Snapdragon yedi Gen üç bir işlemci var. sekiz gigabayt versiyonunu alıp çok uygun bir fiyata telefon aldıysanız kesinlikle kamera odaklı düşüneceksiniz. on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı veya beş yüz on iki depolamalı bir telefon aldıysanız kameranın yanına biraz da oyun odaklı düşünebilirsiniz. Fakat çok fazla oyun oynuyorsanız Snapdragon işlemcisi olmasına rağmen ben kesinlikle Poco F yedi derdim. Yani Honor dört yüzü oyun odaklı değil, kamera odaklı. Poco F yediyi bu fiyat bandında da arkadaşlar oyun odaklı düşünebilirsiniz. Orada da kameradan feragat etmiş oluyorsunuz. Burada iki temel ayrım var. Tekrar ediyorum. Kamera düşünüyorsanız Honor dört yüz, oyun odaklı bir düşünceniz varsa Poco F yedi. Şimdi son sürpriz bir telefon daha eklemek istiyorum buraya. Samsung Galaxy A elli altı beş G kesinlikle kamera performansıyla yine sizi memnun edecek ve fiyat olarak düşündüğünüzde bence çok iyi bir telefon. altı nokta yedi inç Super AMOLED bin seksen iki bin üç yüz kırk çözünürlüğünde ekranı, yüz yirmi hertz yenileme hızı, yüzde seksen sekiz ekran gövde oranımız var. bin iki yüz nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyoruz. Ekran gövde oranı, ekran parlaklığı, bence ekran çözünürlüğü ve akıcılığı gayet güzel. Burada yine piksel yoğunluğunu veya çerçevelerin kalınlığını eleştirebilirsiniz ama burada dediğim gibi uygun fiyat, yüksek pil performansı, işlemci performansı da gayet iyi ve kamera odaklı düşünmeniz gerekiyor. Pilimiz beş bin miliamper ve kırk beş watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. İşte burada S yirmi dört Fan Edition'a göre bence avantajlarından bir tanesi pil kısmı. Hem beş bin miliamper olması hem de kırk beş watt'a kadar hızlı şarj desteklemesi bence güzel bir avantaj. İşlemci Samsung'un Exynos on beş seksen işlemcisi, iki nokta dokuz gigahertz sekiz çekirdek dört nanometre işlemci, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı depolama var. A elli altı direkt olarak yine oyun için düşünebileceğiniz bir telefon değil. Oyun oynuyorsanız X yedi Pro'yu tercih edebilirsiniz bu fiyatlara düştüğünde. Orada yine kameradan feragat etmeniz gerekiyor. Kamera odaklı düşünüyorsanız da A elli altının birinci kamerası elli megapiksel bir sekiz diyaframa sahip, ikinci kamerası on iki megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip, üçüncü kamerası beş megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip, ön kamerası da on iki megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. A elli altının da hem gece hem gündüz çektiği fiyat performans odaklı telefon olduğunu düşünürseniz fotoğraf ve videoları beğeneceğinizi düşünüyorum. Yani hem günlük kullanımı desteklesin hem de bir yere gittiğimde anı biriktirmek amaçlı video fotoğraf çektiğimde güzel kaliteli fotoğraf ve videolar çekeyim diyorsanız A elli altıyı tercih edebilirsiniz. yirmi bin liraları aşmadan güzel bir kameraya sahip telefon almış olursunuz. Bence mikrofon kalitesi de güzel, video çekerken stabilizesini de fiyatına göre düşündüğünüzde iyi diyebilirsiniz. Yani burada tam olarak fiyat performans odaklı bir telefon düşünüyorsanız, hem uzun ömürlü olsun hem kamerası iyi olsun diyorsanız A elli altıyı tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi oyun kısmında A elli altıyı düşünmek çok doğru olmayacaktır. Burada Poco X yedi Pro'ya yönelmeniz gerekebilir. Poco X yedi Pro tarafında da maalesef kameralarda bir çıtır geride kalıyorsunuz, haberiniz olsun. Benim bugün anlatacağım ve kamerası odak olduğunda alabileceğinizi düşündüğüm telefonlar bu şekilde. Bir sorunuz varsa kesinlikle sormayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.